Merhaba arkadaşlar, Özel Pursaklar Sınav Anadolu Lisesi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben kimya öğretmeni Aynur Şaşmaz. Sizlerle bu videoda ek deneme AYT kimya sorularını çözmeye çalışacağız. Ben hazırım, sizler de hazırsanız başlayalım.
Evet arkadaşlar, 15. soruyla başlayalım. İyonlaşma enerji verilen X, Y, Z elementleri atomların oksijen ile oluşturacakları bileşiklerin formülünü sormuş. Ben böyle tablo sorularında grup bulurken iki iyonlaşma enerjisi arasında minimum 4 kat fark arıyordum. X'e bakalım. Birinci iyonlaşma enerjisi, ikinci iyonlaşma enerjisi arasında 4 kat fark var. O zaman X 1A diyorum. Y'ye bakıyorum hemen, Y'nin 3. ve 4. iyonlaşma enerjileri arasında fark var. O zaman 3A olacak. Z'ye bakıyorum. Hemen ikinci ve üçüncü iyonlaşma enerjileri arasında 4 kat fark var. O zaman Z 2A'dır arkadaşlar. Şimdi X 1A grubundaysa yükseltgenme basamağı artı 1. Y 3A'daysa artı 3 ve Z 2A'daysa artı 2'dir. Bunları oksijenle çaprazlarsam arkadaşlar oksijen eksi 2'dir. Oksijeni nasıl bulduk bu arada? 8 protonu vermiş, 2 6'dan 6A grubudur. 6A grubunun yükseltgenme basamağı oktetini tamamlamak için eksi 2'dir. Çaprazlayalım. Buradan X2O, Y2O3, buradan ise Z2O2 gelecektir. Bunları sadeleştiriyorum. ZO kalacak şurada. Şıklara baktığım zaman Denizli doğru seçenek olacaktır. 16. soru, aşağıda bazı kuantum sayıları ve taşıyabilecekleri maksimum elektron sayıları verilmiştir. Hangisi yanlıştır demiş. Şimdi arkadaşlar S orbitalleri 0 ile açısal momentum kuantumu 0, P orbitali 1, D orbitali 2 ve F orbitali 3'tür. S orbitalinin taşıyabileceği maksimum 2 elektron, P'nin 3 elektron, pardon 6 elektron, D'nin 10 elektron, F'nin ise 14 elektron vardır. Şimdi E seçeneğine baktığınızda S orbitali arkadaşlar 6 elektron taşır demiş. Burada baş kuantum sayısına bakmama bile gerek yok. Yanlış seçeneğim Edirne olacaktır. 17. soruda yukarıdaki denge tepkimelerinden hangilerinin derişimi ve kısmi basınçlara bağlı denge sabitleri arasındaki ilişki bağıntısı bu şekildedir demiş. Şimdi formülümüz köpek kudurtan diye kodlamıştık. Kp eşittir Kc çarpı RT üzeri delta N'de. Buradaki delta N ürünlerin gazları, ürünlerdeki gaz mol sayısı eksi girenler gaz mol sayısı diyordum. Şimdi Kp eşittir KC bölü RT olması için burada delta N'in eksi 1 olması lazım. Delta N'lerimizi hesaplayalım. 1'e bakıyorum, katıları almıyorum, gazları alacağım sadece. Bir de arkadaşlar nasıl yapacağım? 0, ürünlerde hiç gaz yok. Girenlerde 1 mol burada, 1 mol burada, 2. 0 eksi 2'den eksi 2. O zaman 1 olmadı. 1'i eliyorum. 2'ye bakalım. İkinci öncülümüze. Ürünlerde 2 mol gaz var. Girenlerde 2 mol burada, 1 mol burada, 3. 2 eksi 3'ten eksi 1 olacaktır. Doğru.
2 olacak. Ceyhan'ı da eledim. Buraya bakıyorum, ürünlerde 2 mol gaz var. Girenlerde 1 mol gaz var. 2 eksi 1'den 1, bu da olmayacak. O zaman cevabım B seçeneği olacak. 18. soruyla devam edelim. 0.3 mol klor atomu içeren alüminyum klorür tuzunun 500 gram suda çözülmesiyle oluşan çözeltinin donma noktasını sormuş. Donma noktası formülüm delta TD eşittir KD çarpı molalite çarpı I'di. Şimdi alüminyum klorür iyonlarını ayrıştırdığım zaman alüminyum artı 3 artı 3 mol klor olacak. Klor 0.3 mol demiş. 3'e 0.3 ise arkadaşlar 1'e ne olacaktır? 0.1 mol olacak.
Molünü neden bulduk? Molalitesini bulmak için işime yarayacak. Molalite mol bölü çözücü kilogramıydı. Şimdi 0.1 mol bulduk. 500 gram vermiş. Hemen bunu kilograma çevirelim. Buradan 0.1 bölü 0.5 molden 1 bölü 5'ten 0.2 mol gelecektir. Molal gelecektir pardon. Hemen şuraya 0.2 molal dedim. İyon derişimi 1 burada i sayısı. 3 de burada toplam 4 olacaktır. KD ise arkadaşlar 1.86'dır. Delta TD buradan arkadaşlar 1.488 gelecektir. Şimdi şıklara baktığımızda evet cevap Edirne olacak ama neden? Delta T'de ne yapıyorduk? Sıfırdan bulduğumuz değeri çıkartıyorduk. Delta TK'da da 100'e ekliyorduk. O yüzden cevap 1.488 olacaktır. 19. soruyla devam edelim. Şekildeki sistemde bulunan K, L ve M muslukları sabit sıcaklıkta açıldığında helyumun mol kesrini soruyor. Mol kesrinin formülü neydi arkadaşlar? Mesela X helyum diyelim. X ile ifade ediliyordu. Helyumun molü bölü toplam mol. Şimdi gazlarda param varsa ne rahat. Reisenberg sabit. Sabit sıcaklıkta diyor. T'de sabit alıyorum. Burada molü nasıl bulurum? Mol demek o zaman bir gazın basıncıyla hacminin çarpımı. Hemen buradan CH4'e 25 diyebilirim. 25 mol. Helyumu arkadaşlar 6 mol diyebilirim 2 çarpı 3'ten. H2 ise 8 mol olarak bulurum. O zaman X helyumu bulalım hemen mol kesrini. Helyumun molü 6 moldü. Toplam mol ne olacak? 25 buradan, 8 buradan arkadaşlar 33. 9 da buradan, pardon 6 da oradan 39 olacaktır toplam mol. Sadeleştirme işlemi yaparsam 2 bölü 13 cevap B seçeneği olacaktır. 20. soruyla devam ediyoruz. Oda koşullarında 2 molar 100 mililitrelik Na2CO3 çözeltisinin kaynamaya başlama noktasını 100 artı 2T santigrat olarak vermiş. Buna göre oda koşullarındaki bu çözeltiye aynı sıcaklıkta 100 mililitre saf su eklenirse yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi molarite mol bölü litreydi. Litresini hacmini iki katına çıkartırsam derişim yarıya düşecektir arkadaşlar. Derişim yarıya düşecek ama ben hacmini iki katına çıkarttığım için bir kere çözeltinin buhar basıncı hacim artacağı için artacaktır. Birim hacimdeki çözülmüş. Şu cümle önemli. Birim hacimdeki derken arkadaşlar yani şöyle bir alanda şu alana düşen madde miktarını soruyor. Hacim artacağı için birim hacimde çözülmüş madde miktarı azalır olacak. O zaman ikinci öncülüm yanlış. 2'yi eliyorum. Aynı ortamda T santigrat derecede kaynamaya başlar demiş. Delta TK KK çarpı molalite çarpı I'di. KK değerim sabit. I değerim de sabit. Burada iyonlar aynı. Buradaki molalite arkadaşlar ne oluyor? Molaliteyi molarite olarak alabilirim bu tarz sorularda.
Bir kere molalite yarıya iniyorsa kaynama sıcaklığı da tabii ki yarıya inecek. T santigrat derecede kaynamaya başlar dediği için yanlış. T santigrat derece fark edecek. Yani 100 artı T santigrat deseydi doğru olacaktı. Ama burada T'de başlar dediği için yanlış, cevabım A seçeneği olacaktır. 21. soruyla devam ediyoruz. Yukarıda verilen bağ enerjilerine göre tepkimesinin entalpisini soruyor. Burada arkadaşlar delta H neydi? Kırılan bağ enerjisi eksi oluşan bağ enerjisi. Hemen bunları açalım önce bir. 2 mol karbonum var. 1, 2, 3, 4 mol hidrojenim var. Karbon 4 bağ yapar. O zaman buraya ikili bağ kaldı. Pi bağ. H2'yi yazıyorum. C2 2 mol karbonu yerleştirdim. 6 mol hidrojen yerleştirdim. Şimdi kırılan bağlar neler? Karbon ve hidrojen arasında şuralara hidrojen yazıyoruz. Ekleyelim. Daha rahat görelim. Karbonla hidrojen arasında 1, 2, 3, 4 tane bağ kırılıyor. 4 tane karbon hidrojen bağ kırılıyor. Artı bir tane karbonla karbon arasındaki çift bağ kırılacak. Artı bir tane de hidrojen ile hidrojen arasındaki tekli bağ kırılacak. Bunlar kırılanlar. Kırılan bağ. Şimdi oluşan bağları yazalım. Karbon hidrojen arasında 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 adet karbon hidrojen bağı oluşacak. Artı diyorum 1 molde karbonla karbon arasında bağ oluşacak. Buradan karbon hidrojeni vermiş arkadaşlar. Karbon hidrojen 99 demiş. 99 çarpı 4 diyorum. Karbon karbon direkt 147, buraya 1 diyorum. Hidrojenle hidrojen arasındaki bağ 104 demiş, 1 diyorum. Ve bunları topluyorum arkadaşlar. Şimdi 99 ile 4'ü çarptığım zaman 36, 36, 396 yapacaktır. 147'yi topluyorum ve 104'ü topluyorum. 17 elde var 1, 10, 14 elde var 1, 3, 4, 5, 647 çıkacaktır. Kırılan bağlar 647 kilokalori olacak. Şimdi oluşan bağları hesaplayalım. Karbon hidrojen bağı. Karbon hidrojene 99 dedik ama 6 mol olacak. 99 ile 6'yı çarptığımda 9 kere 6 arkadaşlar 54. Elde var 5. 54, 59, 594 buradan gelecek. Karbonla karbon arasında 83 de buradan gelecek. Topluyorum 7. Topladığımda 17. Elde var 1, 677 olacak. Şimdi kırılan eksi oluşan da 677 idi. O zaman buradan delta H ne çıkacaktır arkadaşlar? Eksi 30 çıkacaktır. Cevap A seçeneği olacaktır.
22. soruyla devam ediyorum. 0,1 mol NaOH katısıyla hazırlanan 40 gram çözelti ile ilgili hangileri hesaplanabilir demiş. Molar derişim. Derişim demek molarite demek. Bu da mol bölü litre demek. Evet, molünü hesaplayabilirim ama bana soruda litresini vermediği için molaritesini hesaplayamam. Yoğunluk demek ise arkadaşlar D eşittir M bölü V. Burada yine hacim lazım olacak. Vermediği için yoğunluğunu da hesaplayamayacağım. NaOH'ın kütlece yüzdesini hesaplayabilirim. Şimdi 40 gram çözelti varmış. 0,1 mol NaOH var. 0,1 mol NaOH kaç gram? 1 mol NaOH'ı hemen sorunun altında 40 gram vermiş. O zaman 0,1 molü 4 gramdır. Diyeceğim ki 40 gram çözeltinin içerisinde 4 gram NaOH varsa yüzde kaçtır deyip kolaylıkla yüzdesini, kütlece yüzdesini hesaplayabilirim. Cevabım C seçeneği olacaktır. 23. soruyla devam ediyoruz. Potansiyel enerji zaman grafiği verilen X2, Y2, 2 mol XY oluşturmuş. Tepkime koordinatları A, B, C, D, E olarak verilen konumlar ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? A ve B noktaları çarpışma öncesi konumlara aittir. A ve B'ye bakıyorum, hemen burası. Evet arkadaşlar, eşik enerjisi dediğim şurası aktivasyon enerjisi ne aşmadığı için aktivasyon enerjisini aştıktan sonra ürün oluşacak. O yüzden birinci yani A seçeneğim doğru olacak. X, Y molekülleri A konumundan B konumuna geçerken kinetik enerjileri azalır. X2 ve Y2 molekülleri A konumundan B konumuna geçerken arkadaşlar kinetik enerjisi ne yapacak? Azalacak. Neden? Potansiyel enerjisi artmış. O zaman bu da doğru. XY molekülü D konumundan E konumuna geçerken, D konumundan E konumuna geçerken molekül içi bağları kısalır diyor. Potansiyel enerji azaldığı için arkadaşlar moleküller birbirine daha yakın olacak. Bağ enerjisi yani bağları kısalacak. Bağ enerjisi de azalacak. C noktasında X2 ve Y2'nin çarpışarak aktifleşmiş kompleks oluşturduğu andır. C noktası arkadaşlar tam evet çarpışma anıdır. Aktifleşmiş kompleks oluşturuyor. Aktifleşmiş kompleks aktivasyon enerjisini aşarsa da ürüne dönüşecek. Tepkimede katalizör kullanırsa aynı koşullarda daha düşük XY elde edilir. Bu yanlış arkadaşlar. Yine XY'nin de enerjisi aynıdır. Katalizör neyi etkiliyor sadece? Aktivasyon enerjisini. Yani şöyle daha aşağıda bir aktivasyon enerjisi olacaktır. 24. soruyla devam ediyorum. X artı Y artı Z K artı L'ye dönüşmüş. Gaz fazında gerçekleşen net tepkimesinin hız bağıntısını vermiş. Olduğuna göre yargılardan hangileri doğrudur diyor. Şimdi hız arkadaşlar yavaş basamağa göre yazılır. Şimdi bu verilen tepkime ile verilen hız bağıntısı birbirine uyuyor mu? Ben şuna göre bir hız yazarsam R eşittir K çarpı hızda sadece girenleri alıyordum. X'in birinci kuvveti, Y'nin birinci kuvveti ve Z'nin birinci kuvveti.
Bana verilen tepkimenin hızı ile verilen tepkimenin hız bağıntısı uyuşmadığı için demek ki farklı basamak var ve o basamak yavaş basamak. Yani tepkime en az 2 basamaklıdır. Doğru. Z'nin derişimi artarsa tepkime hızı artar. Şimdi Z arkadaşlar hız bağıntısında yer almadığı için Z'nin derişiminin değişmesi hızı değiştirmez, etkilemez. 2 yanlış. Tepkime 3. derecedendir. Tepkimenin derecesinde arkadaşlar hız bağıntısında üstleri topluyorum. 2Y, bir de X var. Toplam 3'tür. Bu da doğru. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Yandaki NH3 molekülünün top çubuk molekülü modeli gösterilmiştir. NH3'ü hemen şöyle yapıyordum arkadaşlar, değil mi? Nasıl yapıyoruz? Azotu 7 vermiş. Buradan 2, 5 diyorum. 5A grubuysa Lewis noktası 1, 2, 3, 4, 5. Hidrojen 1. Her tekli elektrona, ortaklaşmamış elektrona 1 bağlanacak. O zaman şurada 2 tane ortaklaşmamış elektronumuz olacaktır. Azot ve hidrojen atomları PP örtüşmesi yapar. Şimdi azot 7 arkadaşlar. Bir de kuantuma göre açalım. 1s2, 2s2, 2p 3 olacak. Hidrojen ise 1. Bu da 1s 1 olacaktır. O zaman bu örtüşme SP örtüşmesi olacak. PP örtüşmesi değil. Bu yanlış. Bana yanlışı sormuş. Vesper gösterimde de merkez atom bir tane var. A diyorum. X dediğim arkadaşlar yan gruplar. 3 mol hidrojenim var. O yüzden X3 diyorum. E ise merkez atomun ortaklaşmamış elektron sayısı. Vesper gösterimi doğru. Molekülde bir çift ortaklanmamış değerlik elektron. Evet, bir çift demiş. O yüzden bunu da doğru kabul ediyorum. Molekül geometrisi üçgen düzlem değil, üçgen piramit olacak arkadaşlar. Bu da yanlış. O zaman cevabım C seçeneği olacaktır. Aşağıdakilerden hangisinin aynı koşullarda sudaki çözünürlüğün en az olması gerekir? Şimdi ben ezbere bileceğim. Su arkadaşlar H2O. Molekül gösterimi ise şu şekildedir. Merkez atomda patron varsa ne demiştik? Polar molekül. Benzer benzeri çözer ilkesi vardı arkadaşlar. Şimdi çözünürlüğünün en az olması beklenmesi için apolar olması lazım. Hemen CF4'e bakıyorum. Karbon 4A grubunda, flor 7A grubunda arkadaşlar. Burada merkez atomda patron olmadığı için CF4 apolardır. Apolar olduğu içinse arkadaşlar çözünmesi en az bu beklenecektir. Diğerlerini incelediğimizde hepsi polar olacaktır. 27. soruyla devam ediyoruz. Yukarıdaki iyonlaşma sabitleri verilen asitlerin aynı sıcaklıkta eşit derişimli çözeltilerindeki pOH değerlerini büyükten küçüğe demiş. Şimdi ben bunları hesaplarsam eksi log tabanında hesaplıyordum. 10 üzeri eksi 4'ten bunun arkadaşlar pH değeri 4 çıkacaktır. Eksi log tabanında 10 üzeri eksi 6'dan pH değerim 6 çıkacaktır. Eksi log tabanında 10 üzeri eksi 2'den pH değerim 2 çıkacaktır. pH artı pOH neydi? Şuraya pOH yazalım. pH artı pOH Eşittir 14'tü. pH arkadaşlar 4 ise pOH 10 olacak. Buradan pH 6 ise pOH 12 olacaktır. Çok pardon, 8 olacak. Toplayamadım. Burada pH 2 ise arkadaşlar pOH ne olacak? 12 olacaktır. Şimdi pOH'ları sıralamamı istemiş. O zaman 3 büyüktür, 1 büyüktür, 2 diyorum. Cevap A.